Merhaba arkadaşlar, eğim konusuyla konu tekrarımıza devam ediyoruz. Ee, doğrusal denklemleri daha önce bas başlamıştık bir videoda, çoğunluğunu işlemiştik. Son olarak eğimle doğrusal denklemleri kapatacağız. Eğim dediğimiz şey arkadaşlar bir eğik düzlemde, yani bir dik üçgende dik uzaklığın yatay uzaklığa oranıyla bulunuyor ve küçük m harfiyle gösteriliyor. Eğimi bulabilmemiz için mutlaka bir dik üçgene ihtiyacımız var. Eğer dik üçgenimiz yoksa eğimi hesaplama şansımız yok. Tekrar söylüyorum. Dik üçgende dik uzaklığın yatay uzaklığa oranına eğim denir ve M harfiyle gösterilir. <coughs> Hemen ilk örneğimizle başlayalım. Bir rampa modeli verilmiş. Rampanın eğiminin sıfır tam onda beş olduğunu söylüyor ve yatay uzaklığı soruyor size. Hemen şekilden eğimi buluyorum. Eğim dediğimiz şey dik uzaklığın yatay uzaklığı oranıydı. Yani yedi bölü x. Kime eşit olacak? sıfır tam onda beşe. sıfır tam onda beş dediğimiz şey beş bölü on mudur? Evet. Burada içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz ya da aradaki kat farkına bakabilirsiniz. Bakın beş iken on oluyor. iki katına çıkıyorsa burası da iki katına çıkacağından x eşittir on dört metre olacaktır. Yani yatay uzaklığımız on dört olmalıdır. Hemen diğer sorumuza devam edelim. Ee, yukarıda bir şekil veriliyor, yine bir rampa, yani bir dik üçgen. Eğimin yüzde kaç olduğunu soruyor. Hemen birim kareleri saymamız gerekir. Burada uzaklık verilmemiş bakın. bir, iki, üç birim dik uzaklığımız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki birimde yatay uzaklığımız. Önce eğimi buluyorum. Neydi eğim? Dik bölü yataydı değil mi? Eğim eşittir üç bölü on iki bu durumda. Sadeleştirelim arkadaşlar. bir bölü dört. Bu defa eğimi sizden yüzdelik olarak bulmanızı istiyor. Yüzdelik isterse paydayı yüz yapmanız gerekir. Bunun için de genişletme yapacağız. yirmi beş ile genişlettiğimde paydayı yüz yapmış oluyorum. Eğimim yirmi beş bölü yüz olacaktır. Gösterim olarak da yüzde yirmi beş olarak gösterilebilir. Evet, dikkat ettiyseniz e, az önce çözdüğümüz iki soruda da eğimi bulurken sadece dik uzaklık bölü yatay uzaklık yaptık. Yani herhangi bir işaretten bahsetmedik. Ancak doğrunun eğimine geldiğimiz zaman burada işin içerisine eğimin negatif olduğu durumlar da girecek. Şunu daha önce söylemiştim. Günlük hayatımızda kullandığımız herhangi bir şeye ait eğimin hesabında hiçbir zaman negatif durum söz konusu değildir. Ancak doğrunun eğiminde negatif bir eğim de söz konusudur. Mesela hemen şuradan bir inceleyelim. Evet, siz doğrunuzun grafiğini çizdiğiniz zaman Grafiğiniz aşağıdan yukarıya doğru sağa doğru giden bir doğru olabilir ya da aşağıdan yukarıya doğru baktığınızda sola doğru giden bir grafik olabilir. Koordinat sisteminde x ekseniyle bu doğrunun yaptığı açıya bakın. Eğer bu açı dar bir açıysa, eğer eğim açısı dar ise eğim pozitiftir. Bu arada tekrar söylüyorum, aşağıdan yukarıya doğru gittiği için bu doğrular, biz bu doğrulara ne diyoruz? Sağa yatık doğrular adını veriyoruz. Eğer diğer şekilde gördüğünüz gibi x ekseniyle arada kalan açıya baktığınızda burada geniş bir açı oluşmuşsa, bakın burası geniş açı. Yani eğim açınız geniş ise eğim negatiftir. Yani sıfırdan küçüktür diyebiliriz. Aşağıdan yukarıya doğru baktığınız zaman da eğim doğrumuz sola yatık bir doğru olacaktır. Yine günlük hayatta kullandığımız e, şekillerde eğimi bulurken bir dik üçgene ihtiyacımız olduğu gibi koordinat sisteminde de eğimi bulurken mutlaka bir dik üçgeni tamamlamanız gerekir ve böylece dik bölü yatay uzaklıktan eğimi hesaplayabilirsiniz. Ancak şunlara dikkat edelim lütfen. Sağa yatık doğrularda eğim pozitiftir. Sola yatık doğrularda eğim negatiftir. Sağa yatık doğruların eğim açısı dar açı olmak zorundadır. Sola yatık doğrularda da eğim açısı pozitif olmak zorundadır. Eğer doğruyu grafik olarak çizerseniz dik üçgeni tamamlayıp eğimi hesaplayabilirsiniz. Yönüne göre de mutlaka işaretini koymalısınız. Ancak sadece denklem üzerinden bakarak da eğim hesaplaması yapabilirsiniz. Mesela denkleminiz y eşittir mx artı n şeklindeyse veya y eşittir mx şeklindeyse, yani orijinden geçen veya orijinden geçmeyen doğru şeklinde verilmiş ancak y tek başınaysa. Bakın y hem tek başına hem de katsayısı bir değil mi? Böyle bir durumda eğim her zaman x'in katsayısına eşittir. Mesela y eşittir üç x doğrusunda y tek başına, o yüzden bu doğrunun eğimi üçtür. Y eşittir eksi iki bölü üç x şeklinde verilsin doğrumuz. Yine y tek başına, burada eğim nedir? Eksi iki bölü üçtür. <coughs> Aynı şekilde herhangi bir doğru yine verildiğinde, yalnız bu defa y tek başına değilse, yani x ve y eşitliğin aynı tarafına denk geliyorsa, burada da eğimi bulurken yapmanız gereken şey x'in katsayısı bölü y'nin katsayısıdır demiştik ama önüne mutlaka ne koyacağız? Eksi koyacağız. Mesela iki x eksi üç y artı beş eşittir sıfır doğrusu. Bakın x ve y aynı taraftalar. Ee, y'yi yalnız bırakarak yukarıdaki gibi de x'in katsayısına eğim diyebilirsiniz. Ancak buna çok ihtiyaç duymayacağız bu kuralı bilirsek. Sadece yapacağımız şey x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı, önüne eksi koymak olacak. Eğim eşittir. X'in katsayısı iki, y'nin katsayısı eksi üç, önüne eksi. Eksi ile eksinin çarpımından artı iki bölü üç şeklinde eğimi yazabilirsiniz. Veya az önce dediğim gibi y'yi yalnız bırakarak Yine eğimi hesaplayabilirsiniz. Atın eksi üçü öbür tarafa. iki x artı beş eşittir üç y olacaktır. Y yalnız değil. Y'yi yalnız bırakmak için her tarafı üçe bölüyorum. Bunlar sadeleşiyor. iki x bölü üç artı beş bölü üç eşittir y şeklinde yazılabilir. Bakın y tek başına olduğu için eğim kim olacaktı? X'in katsayısı olacaktı. Hemen bakıyorum x'in katsayısına iki bölü üçtür diyorum. Aynı şeyi bir önceki yolla da iki bölü üç olarak bulmuştuk zaten. Evet, burada dikkat etmemiz gereken ve bilmemiz gereken iki tane de kuralımız var arkadaşlar. Doğruların birbirine göre durumu eğimi nasıl etkiliyor ona bakacağız. Birinci notumuzda bakarsak eğim için doğruların paralelliğinden, ikincide de dik oluşlarından bahsetmiş. Eğer doğrular paralelse eğimleri birbirine eşittir diyeceğiz. Eğer doğrular birbirine dik kesiyorsa doğruların eğimleri çarpımı eksi bir vermek zorunda. Tekrar söylüyorum. Doğrular paralelse eğimleri eşit, birbirini dik kesiyorsa eğimler çarpımı eksi bir olacaktır. Hemen bakıyorum soruma. Diyor ki iki doğru vermiş, bu doğrular paralelse eğim nedir diyor. Paralelse eğimler eşit olmak zorunda demiştik az önce. Hemen iki doğrunun eğimini buluyorum ve birbirine eşitliyorum. Y tek başına eğim x'in katsayısıydı. O zaman birinci doğrumuzun eğimi iki. Eşit olacak ikinci doğrunun eğimine. Buraya bakın, x ve y aynı tarafta. Ne yapacağım? Formülden yardım alarak çözebilirim. X'in katsayısı bölü y'nin katsayısı önüne eksi. Şimdi eksi ile eksinin çarpımı ne yapacak arkadaşlar? Artı yapacak. Hemen tekrar yazıyorum. iki eşittir a bölü iki midir? Paydan bir, içler dışlar yaparsam a eşittir. Buradan kaç olarak bulunur? dört olarak bulunur. Unutma lütfen, paralelse sadece eğimleri bulup birbirine eşitlemeniz yeterli olacak. İkinciye bakalım. Doğrular birbirini dik kesiyorsa diyor. Doğrular birbirini dik kesiyorsa bu defa da eğimleri çarpımı ne olacak? Eksi bir olacak. Hemen birinci doğrunun eğimine bakıyorum. X ve Y yan yana. X'in katsayısı bölü y'nin katsayısı önüne eksi. Bu birinci doğrumun eğimi. <coughs> İkinci doğrunun eğimini yazıyorum. X'in katsayısı, bakın hiçbir şey yoksa orada her zaman bir olduğunu daha önce söylemiştik zaten. bir bölü y'nin katsayısı eksi b önüne eksi. Bunların çarpımı kaça eşit olacak? Eksi bire eşit olacak. Biraz düzenleme yapalım. Eksi ile eksi artıyı verecek bize. Rasyonel sayı şeklinde oldukları için payla pay paydayla payda çarpılır ve eksi bire eşitlenir. Çarpalım hemen. Artı ile eksinin çarpımı eksi iki kere bir iki, üç çarpı b üç b eşit olacak kime? Eksi bire. Bakın her iki tarafta da eksi olduğu için atın eksileri, eksi olmadan işlem yapmak çok daha kolay olacaktır. iki bölü üç b eşittir bir kalıyor. Paydan bir, içler dışlar çarpımı yapıyorum. iki eşittir üç b. B'yi yalnız bırakmak istiyorum çünkü soru B'yi soruyor. Her tarafı üçe bölüyorum. B eşittir iki bölü üç olarak bulunuyor.
Bir sonraki durumumuza bakalım hemen. İki noktası bilinen doğrunun eğiminden bahsedeceğiz. Şimdi doğrunun denklemi verildiği zaman eğimi nasıl bulacağımızı biliyoruz. Eğer günlük hayatta kullandığımız çatı gibi, rampa gibi e, ya da tahterevalli gibi bir cisim, bir şekil varsa eğimi nasıl bulacağımızı biliyoruz. Ancak burada iki tane nokta veriyor ve bu doğrunun eğimini istiyor sizden. Doğrunun denklemi elimizde olmayacak. Bakın kurala, iki tane nokta vermiş, A ve B noktaları. Bu noktalardan geçen doğrunun eğimini bulmak istiyorsanız da diyor ki y'ler farkını x'ler farkına bölmelisiniz. Yalnız burada dikkat edeceğimiz bir şey var. <coughs> y ikiden y biri çıkartmış, x ikiden de x biri çıkartmış. Bakın ilk aldığınız nokta mutlaka aynı noktadan olmalı. Yani x'iniz de y'niz de B noktasından. Ya da siz bunun tam tersini yapabilirdiniz. İstediğiniz noktadan başlama şansına sahipsiniz çünkü. Ben önce A noktasını sonra B noktasını almak istiyorum. Buradan da yine sonucu aynı bulursunuz. Ancak başlangıçlarınız aynı noktadan olmalı. Yani ben y bir eksi y iki yapacaksam eğer paydaya da x bir eksi x iki şeklinde kuralı yazmalıyım. Hemen bir örnekle devam edelim. ikiye eksi bir ve beşe altı noktalarından geçen doğrunun eğimi kaçtır diye soruyor soru size. Şimdi az önce ne demiştik? İki tane nokta verilmişse yapacağınız şey y'ler farkı bölü x'ler farkı olacaktı. Kendinize istediğiniz herhangi bir noktayı seçin ve bu noktadan işlem yapmaya başlayın. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken önemli bir kural, önemli bir nokta. Negatif bir sayı varsa lütfen parantez içinde yazın ki aradaki eksiyle karıştırmayalım. Ben önce B noktasından başlayacağım. Eğim eşittir diyorum. Bakın x bir, y bir, x iki, y iki. Y'ler farkı bölü x'ler farkı yapacağım. altı eksi eksi bir bölü beş eksi iki. Hemen düzenliyorum. Eksi ile eksinin çarpımı artı yapar. altı bir daha yedi. beşten ikiyi çıkarttım. üç. Eğimim kaçmış? yedi bölü üç. Bir başka soruyla devam ediyorum. Yine iki tane nokta vermiş. Bu noktalardan geçen doğrunun eğimini de vermiş. Soru bizden ne istiyor? A noktasının x eksenini kestiği koordinatı istiyor. Yine kendime yapacağım şey bir nokta belirlemek ve o noktaya göre y'ler farkı bölü x'ler farkından eğimi bulmak. Bu defa A noktasından başlayalım. Bu x bir, y bir, x iki, y iki. y iki, y bir eksi y iki yapacağım. Yani eksi iki eksi A artı bir bölü X bir eksi x iki yapacağım. Kime eşitmiş? Eksi bire eşitmiş. Biraz düzenleme yapalım. Daha önce denklemleri anlatırken eksi kendinden sonra gelenleri değiştirir demiştik. Buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Burada eksiyi dağıtmanız gerekir. Eksi iki eksi a eksi bir bölü eksi a eksi dört eşitmiş kime? Eksi bire. Düzenliyorum. Eksi iki eksi bir daha eksi üç eksi a bölü eksi a eksi dört eşittir kime? Eksi bire. Paydan bir, içler dışlar çarpımı yapıp a'yı yalnız bırakabilirim. Bununla bunu çarpıyorum. Eksi üç eksi a eşittir. Eksi biri de buraya dağıtıyorum. Eksiyle çarpılacağı için terimlerin işaretleri değişecek. Eksi a artı a olacak. Eksi dört de artı dört olmuş olacak. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa yapıyorum. Eksi a diğer tarafa gitsin. dört bu tarafa gelsin. Artı dört buraya eksi dört olarak geleceği için eksi yedi yapar. Eksi a diğer tarafa artı olarak gideceği için iki a yapar. A'yı yalnız bırakmak için her tarafı iki ile sadeleştiriyorum. A eşittir eksi yedi bölü iki olarak bulunur. Evet, bir soru daha bakalım. Koordinat düzleminde orijinden ve üçe altı noktalarından geçen doğrunun eğimi kaçtır diyor. Aslında soruya baktığınızda tek bir nokta vermiş gibi görünüyor ama orada gizli bir e, orijin de bu işe dahil ifadesi çıkıyor. Bakın biz normal koşullarda orijinden dediği zaman orijinin koordinatlarını biliyoruz değil mi? Orijinin koordinatları ne? sıfıra sıfır. Orijin yerine sıfıra sıfır deseydi eğer iki noktayı net olarak görmüş olacaktık. Ama biz biliyoruz ki orijin zaten sıfıra sıfır. Ne yapıyorum? Hemen eğimi bulmak için y'ler farkı bölü x'ler farkını yapabiliyorum. altı eksi sıfır bölü üç eksi sıfırdan altı bölü üç yapar. Bu da kaç demektir? iki demektir. <coughs> Evet, hemen sorumuza bakalım. Soru diyor ki aşağıdaki doğrulardan hangisinin eğimi beştir? Bir kere arkadaşlar eleme yapabilirsiniz. Burada bütün doğrular sağa yatık olduğu için elemeye çok müsait bir e, soru değil. Ancak bazı doğrularda hem sağa hem sola yatık varsa eğer doğruların arasında eğimin işaretine bakarak eleme yapabilirsiniz. Şimdi eğimin beş olduğu e, denklemi doğruyu istiyor bizden. Ne yapacağız? Burada oluşan dik üçgenlere bakacağız değil mi? Şimdi A seçeneğinde burada bir dik üçgenimiz var bakın. Dik uzaklığı beş, yatay uzaklığı iki. Neydi eğim? Dik bölü yatay. O zaman A seçeneğinin eğimi beş bölü ikidir ve beşi vermediği için elenir. B seçeneğine bakalım. Yine bakın burada bir dik üçgen oluşmuş. Dik uzaklığım bir, yatay uzaklığım beş. Eğimim bir bölü beş. Bu da değil çünkü benden istenen şey eğimin beş olması. Hemen C seçeneğine bakıyorum. Burada bakın dik uzaklığım beş birim, yatay uzaklığım bir birim. Dik bölü yataydan eğimim kaç yapıyor? beş yapıyor. Demek ki cevabım C seçeneği. Ama D'ye de bir bakalım. Hemen yine burada oluşan dik üçgenimi alıyorum. Dik bölü yataydan burası beş, burası da beş. Eğim de beş bölü beşten kaç olacaktır? bir olacaktır.
Evet, diğer soruya bakalım. <coughs> Hangisi y eşittir üç x doğrusunun grafiğidir diye soruyor sorumuz. Şimdi arkadaşlar burada eğimle ne alakası var hocam, bu doğrusal denklemlerin grafiği değil mi diyebilirsiniz. Biz burada eğimle nasıl bağdaştıracağız, oradan yola çıkalım. Şimdi y eşittir üç x doğrusu. Y tek başına eğim x'in katsayısı. Eğimin kaç olmasını istiyorum ben? Eğimin üç olmasını istiyorum. Bu arada artı üç değil midir eğim? O zaman doğrumuz kesinlikle ne olmalı? Sağa yatık bir doğru olmalı. Şimdi bakıyorum, bu doğru sağa yatık mı? Evet. Bu doğru da sağa yatık. Evet. Buna bakıyorum, aşağıdan yukarıya doğru giderken sola gidiyor. O zaman bunu eliyorum. Bu, bu da aynı şekilde sola gidiyor. Eliyorum. Çünkü bunlar da eğimin işareti ne olacaktı? Eksi olacaktı. Şimdi oluşan üçgenlere bakalım. Dik uzaklığım üç, yatay uzaklığım bir. üç bölü birden eğimim üç. Dik uzaklık, yatay uzaklık bire üç olduğu için eğimim kaç? bir bölü üç. Soru benden eğimin kaç olmasını istiyordu? üç. O yüzden cevap A seçeneğidir diyebilirsiniz. Evet, diğer soruya bakalım. Bu doğrunun eğimi üç ise A'nın B cinsinden değeri kaçtır diyor. Bakın hem e, birini diğeri cinsinden yazmanızı istiyor, doğrusal denklemlerde anlatmıştık. Hem de eğimi kullanmanızı istiyor. İkisini bir arada kullanabileceğimiz bir soru. X ile Y aynı tarafta olduğu için neydi eğim? X'in katsayısı bölü Y'nin katsayısı önüne eksi demiştik. Kime eşitmiş bu? üçe. Hemen eksi ile eksinin çarpımı artı yapar. A bölü B eşittir kime? üçe. Ne istiyor? A'nın B cinsinden diyor. Ne demiştik? İlk söyleneni yalnız bırakın. O zaman ben burada A'yı yalnız bırakmak için ne yapmalıyım? B'yi diğer tarafa göndermeliyim. Bölüm durumunda diğer tarafa nasıl gidecek? Çarpım olarak. O zaman A eşittir kaç olacak? üç B olacak. Aşağıdaki doğrulardan hangisinin eğimi sıfırdır? Şimdi arkadaşlar eğimin sıfır olduğu veya eğimin olmadığı ya da tanımsız olduğu durumları hatırlamadık. Bundan bahsetmedik. Hemen söylüyorum. Şimdi eğimin sıfır olduğu veya tanımsız olduğu durumlarda eğim eksenlere paralel konumda olmalıdır. X ekseni, Y ekseni. Bir tane x eksenine paralel doğru çiziyorum. Önce buna bakıyorum. Şimdi arkadaşlar x eksenine, x ekseninden geçen y'ye paralel bir doğru çizdiğiniz zaman eğim dediğim şey dik bölü yatay değil miydi? Bakın dik uzaklık var ama yatay uzaklık yok. Orijin, e, x ekseninden geçen doğrularda. O zaman benim yatay uzunluğum sıfır olmayacak mı? Paydanın sıfır olması demek eğimin tanımsız olması demek. Yani eğim yok da diyebiliriz. O halde x eşittir a şeklindeki doğrularda eğim yoktur veya eğim tanımsızdır diyebilirsiniz. Ya da Şunu gösterelim. X'e paralel yani y'den geçen bir doğru çizelim. Yine eğimim dik bölü yataydı. Bakın bu defa yatay uzaklığım var, dik uzaklığım yok. O zaman dik uzaklığım sıfır olacağı için sıfırın sayıya bölümünden eğim ne olacaktır? Sıfır olacaktır. O halde diyorum ki ben yani y eşittir b şeklindeki doğrularda da eğim ne olacakmış? Sıfır olacakmış. Tekrar söylüyorum. İçinde sadece x olan yani y'ye paralel doğrularda eğim tanımsız, x'e paralel doğrularda yani y'den geçen doğrularda da eğim sıfır olacak. Şimdi sorunun istediği şey ne? Eğimin sıfır olması. Bakıyorum şimdi x, eşi, x eksi dört eşittir sıfır. Atın dördü öbür tarafa, bu x eşittir dört doğrusu mudur? X eşittir dört doğrusunda eğim ne olacaktı? Tanımsız. O zaman bunu attım. Şimdi x artı y eşittir sıfır. Bir kere hem x hem y varsa eğimin sıfır ya da tanımsızlığından bahsedemeyiz. Çünkü sadece iki durum verdik. Birinde e, y'ye paralel, birinde de x'e paralel olmak zorunda. Burada da aynı şekilde x ve y mevcut, paralellik yoktur. Orijinden geçen doğrulardır. C seçeneğine bakın. Y eşittir sekiz der miyim doğruma? Evet. Y'den geçen yani x'e paralel doğrularda eğim nedir? Sıfırdır. Evet, bir bakalım. Bir soru daha. Evet, soru diyor ki koordinat sisteminde verilen doğruların x ekseniyle yaptığı açılar dar veya geniş olmasıyla doğruların eğimleriyle ilgili yorum yapılabilmektedir diyor. Biz ne demiştik? Eğim açısı genişse eğimin işareti ne olacaktı? Negatif olacaktı. Eğim açısı dar açıysa eğimin işareti ne olacaktı? Pozitif olacaktı ki bu bilgiyi de soru size zaten vermiş. Eğim açısı geniş açı olunca doğrular sola yatık, dar açı olunca da sağa yatık oluyorlar. Yani bakın bu sola yatık bir doğru, eğimi negatif, sağa yatık bir doğru, eğimi pozitif. Yukarıdaki, yukarıda verilen doğru denklemleri ve yorumlarla ilgili olarak hangileri doğrudur diyor. Hemen bakıyorum birinci doğruma. üç x eksi dört y artı yedi eşittir sıfır doğrusu için eğim açısı dardır diyor. Bir kere arkadaşlar eğim açısının dar olması sağa yatık olmak demekti. Biz de sağa yatık olmaktan ne sonucunu çıkarıyoruz? Eğimin pozitif oldu. O zaman ben bu doğrunun denkleminden eğimi bulup pozitif mi negatif mi olduğuna bakarsam bununla ilgili bilgiyi elde edebilirim. Hemen bakıyorum şimdi. üç x eksi dört y artı yedi eşittir sıfır diyor. Eğimi bulmak için ne yapacaktım? X'in katsayısı bölü y'nin katsayısı önüne eksi. X'in katsayısı üç, y'nin katsayısı eksi dört. Önüne bir eksi daha koydum ve eğimi buldum. Eksi ile eksinin çarpımı artı yapar. Bakın eğim ne oldu? Pozitif oldu. Eğim pozitifse açımız nedir? Dardır. O zaman birinci öncülümüz doğru. İkinciye bakıyorum. Eğim açısı geniş açıdır diyor. Geniş açı olmak demek eğimin ne olması demekti? Negatif. Hemen bunun için de yapıyorum. dört x Artı üç y artı altı eşittir sıfır. X'in katsayısı dört. Y'nin katsayısı üç, önüne eksi. Bu benim eğimim. E bakın eğim eksi oldu mu? Yani negatif. O zaman eğim açım nedir? Geniş açıdır. O halde bu da doğru. Şimdi x eşittir dört ve y eşittir sekiz doğrularına bakacağız. Bir kere bunlardan e, birinde eğim sıfır, birinde de tanımsızdı değil mi? Az önce bundan bahsetmiştik. X eşittir dört doğrusu y'ye paralel olarak çizileceği için yatay uzaklık olmadığından ne demiştik? Eğim yoktur. Bu arada x ekseniyle yaptığı açı dik açıdır değil mi? Dar açı değildir. O zaman üçüncü öncülümüz yanlış. Diğerine bakıyorum. Y eşittir sekiz doğrusu da y'den geçen x'e paralel bir doğrudur ve x eksenine paraleldir. Burada da dar açıdan bahsedemeyiz. O zaman bu da yanlıştır. Demek ki doğru cevabımız bir ve iki olmalı.